Zümrüt. Bir sabah çorbası döken mi?
Sağ ol Vahap abi.
Abi deme, sonra lazım olur.
Zümrüt. Kız yine brokoli gibisin, tadın tuzun yok. Yüzünden düşen bin parça.
Bıktım Gülsüm, yeminle bıktım. Ev yine tımarhane gibi. Sanki çok huzurum varmış gibi. Bir de bu yıvışık Vahap'la uğraşıyorum. Zaten bu yemekhanenin işi de bitmiyor. Temizliği ayrı, bulaşığı ayrı. İllallah ettim. Ne oluyor Gülsüm? Kaşın gözün ayrı oynuyor yine.
Adil Bey.
Adil Bey.
Merhaba Zümrüt. Biraz konuşalım mı?
Tabii.
Bu nedir ya arkadaş? Herif Zümrüt'e yürümüyor, resmen koşuyor. Sinirden elim ayağım titredi bak.
Boş yapma Vahap ya. Boş yapma.
Zümrüt, nasılsın?
Teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederim. Baban nasıl, ayağı nasıl oldu?
Sağ olun. İyi şükürler olsun.
Bir ihtiyacınız, bir sıkıntınız var mı?
Yok. Teşekkür ederim. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Ee, Zümrüt, bak seni hiçbir şeye zorlamak istemem. Böyle acele etmene de gerek yok. Ama insan sormadan da edemiyor. Teklifimi düşündün mü?
Adil Bey, daha önce de söylediğim gibi ben sizinle evlenemem.
Beni neden sürekli reddettiğini soracağım. Ama sen yine cevap vermeyeceksin değil mi? Belki bir gün değişir kararın.
Yemin ederim seni ıslak havluyla dövmek gerek ha. Kızım niye kabul etmiyorsun adamın evlilik teklifini?
Uzatma Gülsüm. Daha kaç kere söyleyeceğim. Konuşmak istemiyorum bu meseleyi.
Beyaz atlı prensim bekliyorum triplerindeysen Adil Bey'e söyleriz, alır bir beyaz at.
Bugün maaşları yatırsalar bari. Meliha'ya para lazım. Sorsam mı acaba muhasebeye?
Kızım bas imzayı nikah defterine. Bundan sonra muhasebe müdürünün maaşını sen ver.
Üf, Gülsüm Allah aşkına.
Ya aklını başına al. Harcayamayacağın kadar çok paran olacak. Konaklarda oturacaksın. Hizmetçiler, yanaşmalar etrafında dört dönecek.
Bak Gülsüm, Allah'ın adını verdim, kapat şu konuyu. Kapat!
Beni bir dinle sen. Ya, Zümrüt! Zümrüt!
Oy kızım hoş gel. Yavrum korkma, bir şey yok kız. Meyve kesiyordum, elimde kalmış. Gir içeri gir gir. Ayazda kalma. Hoş geldin hoş geldin gel. Çok komiksin kızım ya. <laughs> Allah Allah.
Hoş geldin ablam.
Kızım angut angut bakacağını alsana ablanın elinden paketleri.
Aa ablam pırasayla lahana getirmiş. Niye zahmet ettin ablacığım?
Konuşma da götür mutfağa hadi. Zümrütüm, yavrum. Neyin var suratın sirke satıyor yavrum.
Ferit abi kaza geçirdi anne. Durumu ağır diyorlar.
Vah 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 vah. Hii. Yavrum dağ gibi adamdı değil mi? Neyse yavrum ne yapacaksın işte. Allah şifasını verir inşallah tez zamanda. Kız Ferit kim, Ferit kim?
Kim ki Ferit? Ay anne ne bileyim ben be.
Bir şey de bil ne olur.
Oy Zümrüt'üm. Zümrüt'üm benim yavrum. Kızım Mela oturacağına bir yastık ver. Görmüyor musun ablanın arkası bomboş? Hah.
Ablam, rahat mısın?
Ay canım benim ha.
Bir tane daha vereyim mi? Çay koyayım mı sıcak sıcak içerisine?
Sus Allah'ım yarabbim ya.
Yok istemem. Ne oluyor anne?
Of yavrum ya. Ben sabah babanla sana çok kötü davrandım ya. Vallahi bazen bu kafam bir garip oluyor ya. Yavrum ne olur affet beni ha. Kusura kalma kuzum.
Estağfurullah anne, o nasıl söz öyle?
Uy kınalı kuzum benim. Hiç de kin tutmaz benim yavrum hiç. Sana bir su ısıtayım mı? Ha zaten bak hazır sayılır. Senin sırtını bir öfeleyim mi yavrum ha? Rahatlarsın.
Yok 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 anne.
Kuzum rahatlarsın, iyi gelir vallahi bak. Ha?
Yok yok anne, babam nerede?
E, yatsıya gitti, birazdan gelir. E, Songül de uyuyor, onu da kaldırırım. Sonra size güzel bir sofra hazırlarım inşallah. Ah.
Bu arada bugün maaş verdiler de. Bunun içinden elliyi ayır. Meliha'nın okul parasını verirsin, olur mu?
Ha yok, gerek kalmadı, biz hallettik annemle.
Evet hallettik hallettik. Hiç sen üzülme tasalanma kuzum. Hani kuzunun artanını da ben kasap burana sattıydım. Onun parası bize epey bir zaman gider. Sen bunu çantana koy yavrum. Biz biterse senden isterik. Hı hı.
İyi tamam.
Ha ha şey ablacığım, benim yarın trigonometri sınavım var, ona çalışmam lazım. Allah'ın izniyle bu sene takdirname getireceğim inşallah.
Ne ya kız, cavcavlanıp durma da git trigonometre mi çalışıyorsun? Ne çalışıyorsan çalış ya. Öp ya. Uzattıkça uzatıyorsun ha. Vallahi ya bazen bu öyle bir geveze oluyor ki. Of. Oy. Oy benim ilk göz ağrım. Güzel gözlüm. Kınalı kuzum. Kız söyle bakayım bu kuşların bana dediği doğru mu kız?
Ne kuşu anne, ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum senden bugün.
Kız biri sana talipmiş onu diyorum yavrum. Adil Demirkan sana yanıp tutuşuyormuş kız.
Yok yok öyle bir şey.
Ya bak Zümrüt'üm inkar etme, benden saklama, benim haber kaynağım çok sağlam.
Gülsüm dedi değil mi?
Kızım ne fark eder kimin dediği, mühim olan senin saadetin, mürvetin. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ne zaman istemeye geliyorlar ha? Ne zaman söz keseceğiz?
Ne sözü anne ya? Söz möz yok. Unut, çıkar aklından. Aa.
Kız böyle bir şey akıldan çıkar mı hiç? Dur bakayım sen bir. Kızım o ne demek Zümrüt ha? O ne demek anlamadım ben. Ay tabii ya, tabii ya. Sen şimdi böyle istemem yan cebime koy falan yapıyorsun. Tabii canım nazdan nazdan olur olur kızım.
Yapamam, istemiyorum. Kurban olayım, ısrar etme.
Kız ne demek yapamıyorum ya? Bu ne diyor ya?
Kız Zümrüt, sen ne diyorsun kız, ben anlamadım. Kız dur bakayım sen bir dur. Ne o lan yapamam istemiyorum, niye istemeyesin?
Sevmiyorum. Ben Adil Bey'i abim gibi görüyorum.
Kız ne demek sevmiyorum? Kız niye sevmeyesin Allah Allah?
Anne, ayağına paspas olayım üstüme gelme.
Bak kızım bu sevgi denen şey nedir? Böyle ekmeğin arasına konup yenen bir şey mi ya? Sonra seversin. Bak ben de babanızı sevmiyordum ilk zamanlar. Vallahi tiksiniyordum ya.
Yapamam, istemiyorum, olmaz.
Bu ne diyor ya? Kızım sen ne diyorsun ha? Ha? Sen ne diyorsun ha? Sen ağa kızı mısın?
Anne bırak. Anne bırak.
Paşa kızı mısın da istemiyorum diyorsun.
Anne!
Ne demek kız bu istemiyorum, sevmiyorum. Senin haddine mi düşmüş Adil Demirkan'ı istememek?
Anne ne yapıyorsun?
Bak Zümrüt yavrum, ailemizin istikbali senin elinde. Nankör!
Anne bırak.
Bak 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 sen tamam.
Anne, anne bırak.
Senin ben aklını başına getirmesini bilirim, anladım ben seni.
Anne! Anne ne yapıyorsun? Anne!
Gir içeri.
Anne dur.
Ben senin aklını başına getirme. Gel anne. Şuna bak. Sen çok şımardın çok. Senin o diklenen burnunu kırar, elini veririm.
Anne!
Şuna bak ya.
Anne ne yapıyorsun ablama?
Kızım sen niye benim ayağımın altı?
Anne yapma ne olur anne!
Ya Meliha kaç kere söyleyeceksin ayaklarımın altı dolaştırma diye bunu. Bunalıma girecek sonra kız ya.
Anne! Anne aç şu kapıyı!
Allah Allah. Delirttiniz beni vallahi bak delirttiniz.
Anne! Ne olur yapma!
Bana bak kız Zümrüt. Aklın başına gelene kadar çıkmayacaksın oradan.
Anne yapma!
Seni doğuracağıma taş doğuraydım hiç olmasa inşaata temel olaydı.
Anne kurban olayım aç!
Bağır bağır daha çok bağırırsın sen.
Anne! Anne aç şu kapıyı!
Biz burada itten aç yılandan çıplak haldeyiz. Haspam neymiş? Demirkan konağına gelin gitmeyeceğim diyor.
Anne kurban olayım aç! Anne!
Kız sen kimsin ha? Kimsin lan kör?
Anne aç ne olur anne!
Aklın başına gelene kadar oradan çıkma bakayım sen ne oluyor? Şuna bak.
Zümrüt, iyi misin?
Sen söyledin değil mi anneme? Niye yaptın Gülsüm? Niye? Niye?
Ben senin iyiliğin için.
Benim iyiliğim için mi? Benim iyiliğim için mi Gülsüm? Sen beni ateşe attın. Sen beni cayır cayır yaktın. Sen benim ne çektiğimi biliyor musun? Sen benim ne yaşadığımı biliyor musun? Ben şimdi nasıl diyeceğim anama Adil Bey'in yeğenine aşıktım diye? Ha Gülsüm? Ben nasıl diyeceğim Serhat'a aşıktım diye Gülsüm? Serhat? Ben nasıl diyeceğim Adil Bey'e? Ölüm ayırmasaydı yeğeninle evlenecektim diye. Ben nasıl diyeceğim babama? Serhat'la günahların en büyüğünü işledim diye. Ha Gülsüm?
Zümrüt.
Çok korktum bir an gelmeyeceksin diye.
Ben hiç gitmeyeceğim ki. Ben hep burada olacağım.
Bilmiyordum. Bilsem söyler miydim? Bilsem anlatır mıydım? Affet beni arkadaşım. Ah canım benim.
Yok. Yok ben artık duramam buralarda. İşten de ayrılacağım.
Emin misin Zümrüt?
Başka çarem yok. İstifamı vereceğim.
Zümrüt, sen iyi misin?
Adil Bey, ben size karşı çok mahcubum. Ne olur affedin.
Olur mu canım öyle şey? Seninle ne alakası var? Hepsi o densiz herif yüzünden.
Çok özür dilerim.
Sen bana bir şey diyecektin.
Adil Bey ben... Ben...
Ee, istersen telefona bak, belki önemli bir şeydir.
Alo Meliha.
Abla yalvarırım gel kurtar beni abla lütfen çabuk ol.
Tamam, tamam, tamam ablacığım geliyorum hemen. Benim hemen gitmem lazım.
Şoför bıraksın seni.
Evde ufak tefek sorunlar vardı da önemli bir şey değildir.
Ha.
Allah'ım, Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Anne, Meliha nerede? Ne oldu?
Nerede olacak? Zırh zırla alıyor. Banyoya kilitledi kendini.
Niye?
Dövdüm çünkü.
Neden?
Akşam beyaz eşyacı Sıddık'la Meliha'ya söz keseceğiz. Hazırlanın hadi.
Sen beni ikna etmek için yapıyorsun değil mi?
Bak Zümrüt, sen benim umurumda bile değilsin kızım. İnan olsun bak. Allah razı olsun senden. Bunca zamandır rızkımızı sen getiriyorsun. Ama artık yeter bak. Borç buraya kadar geldi dayandı. Anladın mı? Ne elektrik ne su hiçbir şey ödeyemiyorum. Yani neredeyse üstümüz başımız açıkta kalacak. Ne yapayım? Başka çare mi bıraktınız ha? Ben yoksa gül gibi kızımı buruşup buna verir miyim hiç? Ha? Evlensin Meliha, sen de kurtul biz de kurtulalım.
Babamın haberi var mı?
Baban nerede biliyor musun sen ha? Baban o haliyle inşaat inşaat dolaşıp yalvarıyor, iş istiyor. Amelelik yapmak için yalvarıyor. Of.
Hah işte böyle susup kalırsın. Ben sana kırk kere söyledim, dinlemedin beni. Ne yapayım, başka çare mi bıraktınız? Ya sen ya Meliha. Yok başka çaresi bunun.
İzin vermem. Ölsem de kabul etmem.
Ha Meliha da öyle dedi. Evet sen de kabul etmem dedi. Bir de utanmadan bağırıp çağırdı bana. Küfretti kızım. Daha fazla da dayanamadım. Ağzına yüzüne vurdum işte.
Anne ya.
Meliha?
Abla, abla gelme, gelme. Yaşamak istemiyorum.
Meliha ablacığım aç kapıyı.
Öldüreceğim kendimi. Gelme ne olur. Bıktım artık ben. Ben daha çok küçüğüm. Evlenmeyeceğim asla. Öldüreceğim kendimi.
Meliha. Abla. Geldin mi? Ablacığım buradayım. Buradayım ablacığım. Buradayım burada. Sakin ol abla. Ver ama kız bana.
Abla almasın beni. Benim çirkin olmam lazım, istemesin beni. Hayır.
Almayacak. Kimse almayacak seni. Buradayım, söz veriyorum. Kız verir misin? Buradayım. Hadi ablacığım. Ablam lütfen. Buradayım bak, yanındayım. Söz veriyorum. Ver ama kızım. Hadi ablacığım. Ver bir tane.
Neymiş ya, ben evlenmek istemiyorum abla, ne olur. İstemiyorum, ne olur bir şey yap, kurtar beni abla. Ben, ben evlenmek istemiyorum, canı da iyi bir şey yap. Ben istemiyorum.
Geçti. Geçti bir tane. Geçti canımın içi. Ben buradayım.
Bir şey yap, bir şey yap, istemiyorum abla. Abla ne olur bir şey yap. Evlenmek istemiyorum abla, ne olur bir şey yap. Ben evlenmek istemiyorum abla. Bir şey yap abla, ne olur abla. Abla ben evlenmek istemiyorum. Ne olur bir tek sen kurtarabilirsin beni. Abla ne olur bir şey yap abla, ne olur.
Kıyamam, kıyamam ben sana. Ben sana kıyamam.
Abla. Abla. Abla bir şey yap. Abla.
Geçti. Geçti kuzum.
Abla.
Geçti bir tane.
Abla bir şey yap ne olursun. Evlenmek istemiyorum abla. Abla. Abla bir şey yap.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya dellere varırsın. Beni koyup ya dellere varırsın.
Geç kaldım biliyorum.
Sana zulüm bana ölüm değil mi?
Affet beni.
Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni.
Çalın, çalın!
Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Bülbül ne ötersin yuvan mı yoktur? Bülbül ne ötersin yuvan mı yoktur? Yoksa benim gibi sevdan mı çoktur? Oy gelin gelin.
Siz Rüstem kızı Zümrüt Kuloğlu hiçbir baskı altında kalmadan Tahiroğlu Adil Demirkan Beyefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şahitler, duydunuz, gördünüz, onayladınız. Ben de medeni kanunumuzun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Aile cüzdanını Zümrüt Hanım'a takdim ediyorum.
Ben çok korkuyorum. Gitme.
Olur mu öyle şey Zümrüt? Vatan görevi bu. Gitmemek olur mu öyle?
Ya orada sana bir şey olursa?
Bak, ben sana söz veriyorum. Sapasağlam döneceğim oradan. Döndüğümde de evleneceğiz. Sen yeter ki beni bekle. Döneceğim ben.
Ben seni ölene kadar bekleyeceğim.
Benim adım Serhat Demirkan. Bu hikaye başlarken ben öldüm. Benim adım Serhat Demirkan. Bu hikaye başlarken ben yanıp küle dönüştüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.